Ki yani ben işte bu Mecha Godzilla'yı da tanıtabilirim. Ben de karar verdim ki bu Mecha Godzilla'yı tanıtacağım artık. Ee, girdik oyuna. Bu Mecha Godzilla var ya. Yorumlara yazın Mecha Godzilla mı yoksa normal Godzilla mı? Tabii Mega Godzilla dersiniz. Devam. Ay. Kardeşim benim bu. Kardeşim. Allah Allahu Ekber, Allahu Ekber. Burada Godzilla neredeydi? Şurada arkadaşlar. Eastport. Tam da burada. Buradan sağa çıkabilen varsa yani söylesin bana. Çünkü bayağı bir adam iniyor oraya. Çünkü yani hakikaten iniyorlar yani. Acımasız ya. Acımasızlar. Bayağı bir kasıyor bir de yani. Oy. Piu, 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 piu. Bu arada bir sonraki videoda Brawl Stars gelecek. Brawl Stars sevenler Brawl Stars sevenler yani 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 Brawl Stars. Bir sonraki video Brawl Stars. Size Brawl Stars yani Brawl Stars hilelerini tanıtacağım. Hayal, Hayalet Brawl Stars kulüplerini tanıtacağım. Arkadaşlar sıfır üye ve sıfır kupa ama ben nasıl bir şey anlamadım. Hayalet. Yani çoğu hileli oluyor. Ben ben şimdi o hilenin bir tanesini aldım. Bir bakacağım kardeşim nasıl bir şeymiş bu. Hile Brawl Stars. İnceleme. İnceleme gibi bir şey kardeşim. Ee, ben hileyi fazla şey yapmıyorum ama. Ha, Godzilla geldi arkadaşlar. Godzilla'mız geldi. Godzilla'mız burada. Selamun aleyküm abicim. Nasılsın abi? İyi misin? Ben çok iyiyim vallahi. Bu Godzilla sayesinde biz var ya. Ananı. Video sıkıyor bana. Dur dur dur. Abicim videodayım. Videodayım, gel. Gel. Gel abicim. Bir A K'liyim seni.
A K'liyim seni kardeşim. A K'lendin. Bot taklidi yaparak yediremezsin kardeşim. Bot değilsin. Verdiğin hasardan belli zaten. Bot taklidi yaparak şimdi bu adam bot bot taklidi yaparak adamlar bazen botlara acıyorlar. Bazı enayiler var böyle botlara acıyorlar. Böyle oyun sonunda böyle botlarla birazcık oyun oynuyorlar böyle. Böyle oyun oynuyorlar böyle. Botlar da yani gerçek adamlar da bunu fırsat haline dönüştürüp hemen orada adamı öldürüveriyorlar ve ikinci oluyorlar. Birinci oluyorlar. Kardeşim Mecha Godzilla. Bu Mecha Godzilla'nın size hiçbir zararı yok. Ben sanıyorum ki King Kong'u ee, bu arada King Kong'u niçin sevdiğinizi aşağıya yazın. Ben fazla neden sevdik, sevdiğinizi anlayamadım King Kong'u çünkü. Ee, abicim bu ya burası da Spetsnaz başlık kaynıyor. He. Seviye üç kask. Seviye üç kask, seviye bir yelek ve kardeşim bu M dördü bana verdiğin için teşekkür ederim P U B G Mobile. Bu M dördü öyle iyi yere saklamışsın ki kimse bulamaz. E. Oo, fullendik abi. Elimize bir A V M gelseydi üf. Var ya, şenlik olurdu, şenlik. Oo, otuz üç kişi kalmış. Ben kesin artı yedim abicim. Nasıl oldu lan? Şimdi tarıyor burayı kardeşim. Burayı tarıyor, düşman var mı diye. Düşman tarıyor. İyi kaplı Mega God. Ne yapıyorsun abi? Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun Mega? Bak megalığını bil. Seni seviyorum ama yani yani biraz birazcık haddini bileceksin yani, böyle hemen kükremeler, mükremeler. Yoksa beni hokkaya mı düşürüyorsun sen? Anlarım ben. Şimdi kardeşim yükselebilecek miyiz bakalım Mega? Tam Mega Godzilla'nın olduğu yerdeyim. Ne olacak bilmiyorum. Godzilla'nın elini mi, Mega Godzilla'nın elini mi öleceğim yoksa Mega Godzilla çok iyi kalpli birisi ve bana zarar vermeyecek. Bence bana zarar vermez bu. Baksanıza çok uslu birisi. Birazcık kükremede olacak canım, o kadar alanı.
Mecha Godzilla patlatamazsınız arkadaşlar. Ama sıkabilirsiniz yani. Onu söyleyeyim. Ama boş sıkarsınız. Kardeşim. yirmi dört ne ne ara yirmi dört kişi kaldı lan? Burada şarj bayağı bir dolmuş. Ben kendi masama geçeyim artık. Şimdi sizin var ya. Dur lan. Ne oluyor? Lan ne oluyor abicim? Bak ben bu şarjla uğraşmıyorum. Ben oyunumla uğraşıyorum. Oo, şunun ağzına bir vursam. Aa, donmuş bu. Ben mi dondum yoksa Mega mı dondu? Mega abi. O adamın gözlerine vurdum. Şimdi sinirlenecek, beni yiyecek. Mega abinin gözlerine vurdum. Sanki bana Groza verecek de benden korkacak da bana Groza verecek de bana dokunma abi diyecek de. Ha, ha, ha. Daha neler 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 abi. Kardeşim burası taranıyor. Herhalde düşman yok. Çünkü alanı
Ama büyük ihtimalle vardır. Yok mudur var mıdır bilemiyorum ama. Ben içine geminin içine binerim, onu bilirim. Oo, fullendi. Fullendi. Çalışıyor mu lan bu gemi? Ulan senin gibi geminin ben içine nerede? Lan böyle gemi mi olur abi?
Hmm, şöyle botumuzu atlayalım. Bota biniliyor, evet biniliyor. Kardeşim böyle denizlerde, semalarda böyle dolaşalım. Ama var ya
Arkadaşlar ben size söyleyeyim.
bu gemi iyi sığınağımız olabilir. Ama tabi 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 de tabi yani tabi içine bomba atarlarsa orası benden değil. Sonra bana kızmayın böyle bomba attı bomba attı da sen ne çok kötü taktikler veriyorsun, sen kim oluyorsun diye. Sonra kızmayın arkadaşlar. Yani sadece olsun, yani sadece öylesine veriyorum.
Mega Godzilla ölecek mi?
Bilmiyorum ama ölmez lan o. Nasıl bot? Benden de böyle aptalca fikirler çıktı. Neyse ben susayım artık. Videomuza devam edelim. Edelim. Hadi bakalım. <clears throat>
Bak şuradayım. Düşmedim. Lan nasıl alamadım ben bunu be? Lan ben bunu nasıl alamadım be? Lan enayilik ettim be.
Oha, loot'a bak. Loot'a bak abi. Loot şenlenmiş ya. Şimdi de sen burada keyif yapıyorsun değil mi? <laughs> Abi yemin ederim loot şenlenmiş. Bırakalım üç x'i, işimize yaramaz. Neyse lootumuz iyi.
Ben şimdi buranın lootuna bakayım. Kesin gereksiz bir şey çıktı. Lan bu ne? Bayılmış insan bu değil mi? He. Kil çaldık.
<laughs>
Öyle işe gelmez bir kil çalmak.
Lan. Ne oluyor? Bir şey geçti oradan sanki. Almışlar loot'u. O M iki yüz kırk dokuz. Ben size bir şey söyleyeyim. O pusan adam vardı ya. <laughs> Bari nasıl aldım ama. Oha lan. Alana bak. Arkadaşlar görüyor, görüyor musunuz alanı? Lan. Lan böyle bir şey yok. Bug'a mı girdi yoksa? Yok lan, bug'a girmemiştir ya. Lan bug'a girdi herhalde. Oha. <clears throat> Nasıl bir şeyse artık. Alan açılıyor. He, alan açılıyor arkadaşlar. Kapanmıyor, açılıyor. Şimdi bizi şu kulübeye birazcık pusalım. Geçenlere de gelenlere de geçenlere de yargı dağıtalım. Kimse gelmedi. Ulan ben sizi bekleyeceğim. Abicim alan vuruyor. Alan vuruyor abi, pis vuruyor alan. Burada bekletelim şunu. Abi pis vuruyor alan ya. Çok pis vuruyor.
Şu şurada kulübe var, onun içinde cam basarım. Çünkü açıkta cam basarsam her an ölebilirim. O riske de katlanmamak lazım. <clears throat> Yani şunu söyleyeyim. Ortada cam basmak varsa var yani ortada cam basmaktansa bir kulübenin içine gir, orada cam bas daha iyi kardeşim. Belki sıyrılıp atlatacaksın ama ilk yardım kiti basarsan a, e, tam ortada yani ölebilirsin. Yani yavaşlıktan yavaş basıyor ya. Şimdi benim loot'um full. Hiçbir şeye ihtiyacım yok. Şimdi, şimdi ben böyle daha böyle durabilirim. Adam yok herhalde. Sargı bezi abicim. Kitimi harcamak istemiyorum. <clears throat> Uy. Bence birinci, birinci olabilir miyim ya? Yok be, o kadar da değil kardeşim, değil mi? Hmm. Kardeşim şöyle
Yolumuza devam ediyoruz mu yoksa adamlar var da biz mi fark edemiyoruz? Ha? Adam mı geçiyor? Yok. O lan, lan var ya. Lan var ya adam
Adamsanız gelin lan buraya.
adam
Adamsanız alımın içinin dibine doğru geleceksiniz. Tabi adamsanız. Adam değilseniz bilmiyorum. Ben şöyle kardeşim bu. Yani o kadar da olmaz yani. O yanlış ancakla vurdum. Fena değil. Hadi bakalım, ben burada pusudum. Şimdi gelene geçene buradan birisi geliyor da geçiyor. Gelene de geçene, gelene de geçene de headshot gidene de.
Bakalım. Kardeşim sen nereye pustun ya? Pustun mu yoksa bana mı öyle diyorsun?
Onu Lan. Bana. Lan sen. Gelene de gidene de headshot. Abi sen çıldırdın mı ya? Gel lan gel. Gel. Gel abicim gel. Gel abicim. Gel kardeşim benim. İçeri gel de kapışalım. İçeri gel kardeşim, gel içeri.
Korkak bebek. Bebek. Korkak bebek. Gel içeri. Yargı dağıtacağım lan. Lan sıkıysa gelsene. Korkak.
La lan. <clears throat> Ay kardeşim iyi maçtı. Arkadaşlar iyi maçtı. Çok iyi maçtı. Çok iyi maçtı. Çok iyi, gerçekten iyi maçtı. Kutlamak lazım diyelim. Nasip de varmış. <clears throat> Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Sevgiyle kalın.